Günaydın arkadaşlar. Nasıl bir problem yaşıyorsunuz Yüksel Hocam? Bir şey yok gibi duruyor. <laughs> Tuncel abi günaydın. Uyanmadı mı? <laughs> Günaydınlar. Şey yapın bir hesaba bir daha giriş çıkış yapın Yüksel Hocam. Hoş geldin Temel abi. <clears throat> Şimdi şöyle bakalım. Piyasaların hali neçedir? Evet arkadaşlar. <clears throat> Herkese günaydınlar olsun. Vadeli piyasalarımız açıldı herhalde. Evet, vadeli piyasalarımız açıldı. Akbank biraz yukarıda. Şöyle bakalım. Halkbank yatay. Garanti yatay. Kardemir pozitif. Güzel.
Tekfen çok güzel. Bankalar yatay. Ondan sonra vadeliye bakalım. Vadeli de fena durmuyor arkadaşlar. Yatay şu anda. Bakalım nasıl bir gün olacak. Merakla bekliyoruz. Tabii ki BIST 30'daki baba tahtaların yapacağı hareket çok önemli olacak. Evet. Yurt dışı piyasaları şöyle bir bakalım. Ekonomik takvime bakalım arkadaşlar. <clears throat> Dün tabii ki özellikle Nasdaq biraz Nasdaq'ta geri çekilme vardı ama Dow Jones Endeksinde herhangi bir sert bir düşüş yaşandı diyemeyiz. Dediğim gibi 30.000 seviyelerine kadar bir geri çekilme oldu. Tekrardan 30.000 seviyelerinden tepki aldı. Şimdi değerli dostlar, Arçelik mi uçmuş? Allah Allah. Neredeymiş Arçelik? Yok ya. Çok bir şey yok.
Neyse. Şimdi şöyle Asya piyasalarıyla başlayalım arkadaşlar. Asya vadelilerde biraz negatiflik mevcut. Yani yatay negatifliğini de üzerinde diyelim. Yani 0.50 puanın da üzerinde bir kayıp var genelde. Mesela ama Japonya'da Topix yukarıda, şey aşağıda, Nikkei aşağıda. Ondan sonra Çin tarafı biraz dün de böyleydi ama Hang Seng ve H-Shares bunlar yukarıdaydı, diğerleri aşağıdaydı. Şimdi hepsi aşağıda falan. %1 bantlarında, yani negatif diyebiliriz Çin'e. Avustralya yatay negatif, Singapur yatay negatif, ondan sonra Hindistan ve Güney Kore'de bir negatiflik mevcut. Amerika tarafındaki en önemli, yani daha doğrusu dünyadaki en önemli verilerden bir tanesi bizim için neydi? Brent petrol. Brent petrol 48,5'un üstünde olduğu müddetçe özellikle Dow Jones tarafında çok büyük bir satış dalgasının geleceğini söylemek çok belki mümkün olmayabilir. Tabii ki olabilir, gelebilir ama 48,5 üstünde <clears throat> daha güvenli diyelim Dow Jones tarafı değerli dostlar. Şimdi şöyle bakalım. Efendime söyleyeyim. <coughs> BIST 30'da bugün arkadaşlar. <clears throat> Şunu artık kalınlaştırmıştık. İnceleştirelim onu. Tamam. Şimdi BIST 100 tarafında bugün değerli dostlar elbette <clears throat> dünkü güçlü açılış. <laughs> Bereketli bir gün olsun. Herkese günaydınlar olsun. Tekfen güzel, evet. Tekfen güzel açtı. <clears throat> Şimdi bugün yatay bir gün mü olacak yoksa sert bir gün mü olacak? Buna bir bakalım. Şu anda bu yükseliş trendini kırar bir görünüm yok. 4 saatlikte bakalım hatta.
Bu görünümü bir kırar bir görünüm yok. Şimdi tabii ki açılışla beraber en önemli aşağıdaki seviyemiz 147 1347. Burası bugün için belki en önemli seviyelerden bir tanesi olarak şöyle tespit edelim arkadaşlar. 1347 seviyesi. Bunun altına, yani buraya gelip bir onay durumu olabilir tabii ki, ya da buraya gelip bir deneme durumu olabilir. Eğer bu seviye kırılırsa 1343 seviyesi aşağıda mevcut. 4 saatlikte bakıyoruz. Onun haricinde eğer diyelim oradan da aşağı basma gayretleri oldu ve aşağı yönlü hareketler başladı. O zaman da 1335 seviyeleri, yani şu 3 seviyeyi aklımızda, hatta biraz daha yukarı alalım. 1336 seviyeleri. Buralar Petkim vadeli. Ne oldu bu? Petkim vadeli %4 yukarıda şu anda. Doğru mu bakıyorum? Petkim 12.20. Ama niye? Yok, yanlış bakıyorum arkadaşlar, özür dilerim. M1'e bakacağız. Özür dilerim. 0.21 şu anda. <laughs> Ben de tahta niye açık değil diyorum. M1'e bakacağız, doğru. M1 ve bu şekilde niye ayrım var? Çünkü temettü verdiği için, yani temettü derken işte bölündüğü için arkadaşlar bu yeni fiyattan işlem görüyor. Şu anda bir kademe yukarıda. Kaydedelim. Şu an vadeli piyasamız 150.000 seviyesinin üstünde tutunmaya çalışıyor. Bu güzel. 150.000 üstünde tutunur, ondan sonra 150.400, 150.500 bu seviyeler. Yani çok güzel olur.
Bakalım. Evet. Tamamdır Arden Hocam. Bakalım. Şimdi değerli dostlar, burada artık şöyle söylemek gerekiyor. Hani şuradaki 133.400 seviyesi güçlü bir seviye olarak belki görmek. Yani şu seviye çok güçlü. Daha öncesinde de birçok kez kırılmaya çalışıldı ve üstünde kapanış yapamadı, altına bastılar. Üstüne kapanış yapınca üstüne piyasa kabul etmedi. Yani şu seviyeyi görüyorsanız arkadaşlar, daha önce zaten böyle bir seviyemiz yok. Ama şu seviye en hani güçlü seviyelerden bir tanesi. Yani 133.500 seviyesi ve bunu şöyle kalınlaştıralım ki adamlar bunun altına basamasın. Heh. Şöyle basamasın bunun altına. Bu seviye önemli bir seviye. Bu seviyenin altına basamadıkları müddetçe endeksteki görünüm bozulmaz ve yukarı yönlü devam eder. Bu seviyenin altına gelirse ondan sonra işte tekrardan 131.5, ondan sonra 138, 135, bu seviyelere kadar basma gayretleri, girişimleri olabilir. Bu da normaldir yani şu anda zirve seviyelerdeyiz. Burada 3000 puan yukarı, 3000 puan aşağı gelse kim niye geldi, niye gidiyor diyemez yani. Bugün şimdi şeyden sonra, yayından sonra bakarız Arden Hocam. Onun haricinde değerli dostlar, bakalım şöyle. Döviz tarafında dolar biraz hareketli. 0.2. En iyi günü böyle olsun inşallah. Bugün bankacılık endeksi bence bakmamız lazım. Xbank bakalım. Şimdi dün sabah ne dedik arkadaşlar? Buradan belki bir tepki alabilir dedik ve şükürler olsun tepki aldı en sonunda yani. Dün güzel bir tepki aldı. Bu tepkinin devamında Xbank nereye kadar gelebilir? Bu tepkinin devamında Xbank belki buralara kadar gelebilir. Ne burası? 148.000 seviyeleri. Eğer aşağı yönlü bir hareket başlar ve salma durumu olursa o zaman da 141.600 seviyeleri, buralar güçlü bir destek seviyesi olarak çalışma ihtimali mevcut. 142.000, 142.100, ondan sonra 141.800 seviyeleri. Xbank'taki tabii ki bu hareket şu yukarı yönlü olacak şöyle bir gidiş, yani şu şekilde bir hareket arkadaşlar. Tabii ki BIST tarafında da pozitif yansımaları olacaktır. XUSIM bakalım bir saniye hemen. Çünkü en hareketli hisseler onlar. Bir de ulaştırma bakacağım.
Neredesin XUSIN? Heh. XUSIN dün itibariyle 4 saatlikte kapanış itibariyle aynen Tekfen güzel gidiyor. Maşallah. Şimdi XUSIN kapanış itibariyle güzel bir hareket yaptı. 2117 seviyesi burada destek seviyesi olabilir. Ama buradan yukarı yönlü hareket başlar ve şu seviyeler 2150 seviyeleri kırılırsa XUSIN yoluna devam eder. Ama burada şey tarafına bakalım. İndikatörler tarafında bir bozulma var mı? Şurada ATR'nin yukarı yönlü şeyi kestiğini görüyoruz. Momentumda bir boyun, burada bir aşağı yönlü bir hareket ve RSI'da da bir aşağı yönlü hareket görüyoruz. Yani XUSIN buradan bir tepki alırsa güzel olur. 70'in üstüne tekrardan çıksa güzel olur ama günlükte nasıl durumlar ona bakalım. Her şeyi silelim. Evet, günlükte de ters bir çekiç, trend tepelerinde görülen bir ters çekiç var. Bu tabii ki temkinli olmamızı gerektiriyor. Ancak DMI'de herhangi bir sıkıntı yok. RSI yataya bağlamış durumda. Momentum'da ufak bir boyun ve aşağı yönlü hareket momentumda devam ediyor. Bu iyi değil. Şu anda şeyde de bir kırılım yok. Günlükte herhangi bir sıkıntı yok gözüküyor sanayi endeksinde. Evet, Dohol diyorlar. Dohol'de bakalım. Dohol güzel. Kardemir. F Kardemir. Evet, Kardemir güzel. %2 civarında bir prim yapmış durumda. Vadelisi. Gayet güzel. 10 kademe yukarıda. Ereğli nasıl? Gübre nasıl? Aşağıda. Ereğli. NK'yı nasıl? NK'yı da güzel. Ereğli aşağıda mı? Aşağıda. Bir kademe mi aşağıda? Yani Ereğli tahtası biraz daha <clears throat> sanırım zayıf bir tahta. Ama tabii şeyler dolu oluyor yani gün içinde de.
Normalde biraz daha güçlü beklerim yani. Yok tahtasını. Dohol'de %1'e yakın yukarıda. Coca-Cola o da <clears throat> 0.2 yukarıda. Evet, şöyle şeylere bakalım arkadaşlar. Mesela Ereğli bakalım. Denge fiyatı 65, 48 geçiyor. Petkim'de durumda 76. Koç Holding 83. Turkcell 93. Oo, ciddi mi bu? Ho, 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 ho. Tüpraş da bir hareketlense. <clears throat> Neyse. EU Hall. Baktık dün Gökhan Hocam. EU Hall. Ne var EU Hall'da? Abi çok yani spek tahta görünümüm var yani. Tavanlar, tabanlar. Dikkatli olun yani. Yani bu tahtalara yatırım yapmayın demiyorum tabii ki ama dikkatli olmakta fayda var. Aselsan iyi olur inşallah. Aselsan dün hareketini çekti. Bugün de kafa göz dağıtır inşallah. Yani mumu da güçlü bir mum. Aselsan'ın pozitif tarafı nedir? DMI artıya geçmeye çalışıyor. CCI güçlü bir şekilde yukarı aldı ve pardon, momentum CCI DMI de dün al verdi ilk defa ve şurada da Aselsan arkadaşlar bugün Allah izin verirse şurayı kırdığı gibi yukarı sert yönlü hareketini devam ettirir. Toaso sinyal yukarı yönlü vermemiş. Günü en dibinde kapatmış. Bugün 30 seviyesi önemli. 30 seviyesine bir gelip şey yapabilir bilmiyorum. Hani vadelisinde mi yukarı yönlü sinyal verdi diyorsunuz. Şurada RSI kırılımı takip edilmeli bunun. Eğer RSI kırılımı yukarı yönlü olursa DMI çok güçlü duruyor. Ama momentumun da artması lazım. Şunun da içeri girmemesi lazım. Yani bu şekildeki hareketleri zaten normaldir arkadaşlar. Yani bir hissenin hep sürekli yükselmesini istemek de böyle psikopatlığın önde gideni yani. Hep hissem yukarı gitsin. Hep gitsin. Hep yukarı. Yani gelir şuradan onay alır. Yukarı devam eder. Yani var mı tarihinde böyle uzaya gidişi? İş finansal gibi. Yani İşfin dünya tarihinde üniversitelerde okutulması gereken bir hisse yani. Şuna bakar mısın? Bu ne ya? <laughs> Adam resmen dalga geçti yani. Ben istersem merdiven dikerim dedi yani gökyüzüne. Şişe bakalım. R&B hocam siz var mısınız? Biz sizi aldık mı? Siz şeyde varsınız ama isminiz nedir hocam? Bana bir şeyden mesaj atar mısınız? Telegram varsa Telegram ya da yoksa şeyden bir mesaj atar mısınız hocam? Twitter'dan. Ne bakacaktık? Aynen aynen. Adam cennete merdiven dayamış. Ondan sonra tam Sırat Köprüsü geçişinde cehennemin çukurlarına göndermiş. İş finansal çok güzel bence konsolide oldu. Bakalım hayırlara vesile olsun. Haftalık bakalım. Yani bak şurada bir baş kaldırma olayı var. Şunu es geçmeyin yani. Eğer kırarsa kırar geçerus. Ezer geçerus vardı. Onun gibi. İş finansal takibimde arkadaşlar zaten biliyorsunuz senelerce takibimizdeydi. Evet bakalım hayırlısı olsun. Tekfen 22 kademe yukarıda. Vay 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 Tekfen'im ya. Açalım şöyle. Aslan Tekfen. 16 açılış. Hey be. İşte bu. Tekmen. Güzel. Bugün yoksa Tekfen mi sırtlayacak? Mist.
<clears throat> Evet, açılışa bakalım arkadaşlar. Ondan sonra yayını kapayalım. Hadi açılış tahminlerimizi yapalım. Açılış tahminim 133.600. 135.600. 135.600. Açıl susam açıl. Açıl susam açıl. Turkcell kendine geldi mi? Geldi. 135.300. 300 puanla kaçırdık. Evet, bakalım arkadaşlar şöyle. Akbank, bankalar az bir yukarıda. Arçelik 30 bandında. Kırar geçerse, üstünde kalıcı olursa çok güzel olur. Aselsan 17.87 güzel açtı. Bimaş güzel. Genel itibariyle güzel. İşçi TR ve Koç Holding böyle tatsız açışlar. Başka Oyakçı. <coughs> Oyakçı ne yapmış? Yukarıda. Tekfen %1.5, 16.1. Çok güzel arkadaşlar Tekfen. <clears throat> Evet. Herkese hayırlı seanslar diyelim. İnşallah bol bereketli güzel bir seansımız olur. Evet, GYO negatif günleri sever. Doğru. TSKB negatif günleri sever. Ama ben yani dediğim gibi çok böyle büyük bir negatiflikten ziyade belki böyle yatay bir gün izleyecek olabiliriz. Burada niye farklı? Ben 600 dedim. Bak 100 puanla kaçırmışlar arkadaşlar. Söylemiyorsunuz ya. Ben de 300 diyorum. Tamam. Güzel bir açılış. İnşallah devamı da güzel olur bakalım. Allah büyük. Şöyle. Özellikle şunu söyleyeyim dostlar. En kritik yer. Dünkü ve belki bir haftadır söylediğim. En kritik yer 13.61, 1361. Burayı kırarsak belki bugün mü gireriz sert boğa piyasasına? Belki yarın gireriz, bilmiyorum ama burayı kırarsak sert boğa piyasasının ilk adımını atarız. İkinci adımda, ikinci kapı da burası. Buradan sonra artık kopuş başlar arkadaşlar. Allah izin verirse. Bakalım.
Momentum tarafında da artış lazım. İnşallah bu momentum artışı bugün yakalarız. Dediğim gibi seviyeler bunlar arkadaşlar. En güçlü destek seviyesi olarak 133.600, en güçlü direnç seviyesi olarak 137.100. Herkes yayına katıldığı için teşekkür ederiz. Umarım güzel bir günümüz olur. Bol bereketli bir günümüz olur. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Evet, ben de öyle düşünüyorum. Bakalım. Hayırlısı olsun inşallah. Herkese hayırlı seanslar diyelim. Görüşmek üzere arkadaşlar.